8 ay sonra herkese merhaba arkadaşlar. Ben MC Mustafa ve neden 8 ay sonra? Kanalın şifresini unuttum arkadaşlar. <laughs> Ciddiyim, şifresini unuttum. Bu kanalın e-postasını unuttum. Bu kanalın her şeyini unuttum. Kusura bakmayın, 8 ay sonra herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi cezalandırmak için bir şey yapacağım. Zaten başlıkta da görüyorsunuz. Acı suyu içme cezalı Mortal Kombat XL oynayacağım. Acı suyumuz burada. Abi çok acı bir su. Ve size şunu da söyleyeyim. Şu an midem de yanıyor. Biraz önce denediğim için midemi yaktım. Yapacak bir şey yok. Ve şöyle bir şey diyeyim. Şansıma elim yaralı. Bakın parmağım yaralı. Bıçak kullanırken dikkat edin. Bıçakla parmağımı kestim yanlışlıkla. Ve elimin burası da yaralı. Yaralı yaralı oyun oynayacağız. Umarım video bitmeden, yani video bitene kadar dayak yemem. Evet. Kenji geldi şansımıza. Kenji'yi severim abi. Yalnız ben kıyafetini sevmiyorum. Yalnız ben şeyini unuttum ya. Varyasyonuna bakamadım arkadaşlar. Evet, Quan Chi'yi hiç sevmiyorum abi ya. Yapma bunu ya. Yapma bunu. Yapacak bir şey yok. Varyasyonunu da hatırlıyorum. Evet, Takeda geldi. Takeda. Veya hangisini derseniz işte, bir dakika kıyafetini ayarlarım ben her zaman abi. Orta zorlukta oynayacağım arkadaşlar. İnşallah da kazanırız. Yapacak bir şey yok. Yani bindik bir alamete gidiyor kıyamete meselesi. Yapacak bir şey yok. Evet, rastgele bir harita seçelim. Ne olur kazanayım arkadaşlar. Ne olur. Yani şu parmağım yaralı olduğu için bu parmağımı kullanamıyorum. Normalde dövebilecekken dövemeyeceğim.
On your guard, boy.
Evet, gelişleri efsane.
You don't scare me, Quan Chi.
I think I do.
Evet, hadi bakalım. İnşallah döverim Takeda'yı. Bilmiyorum arkadaşlar. Allah, daha şimdiden dayağı yedik. Daha şimdiden başladık. Evet, ellerim yaralı yaralı oynuyorum.
You will.
Lan Takeda, ellerim yaralı olmasa var ya. Yalnız ellerim yaralı olmasına rağmen bayağı bir dövüyorum ve artık ellerim yaralı demekten vazgeçeceğim. Aynı şeyi tekrardan demekten nefret ediyorum. Eğer bu orta zorluk kolay gelirse bir tık daha zorlaştırmayı düşünüyorum. Yani challenge'ı arttıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. Arttıracağım. 8 aydır video atmamamın cezası bu olacak. Normalde bu kanalı skeç kanalına çevirecektim ama benim orijinal kanalımda bazı sıkıntılar olmaya başladı. O yüzden bu kanalı normal bir kanal haline getirmeyi düşünüyorum. Evet, gel bakalım buraya. Takeda. İki roundu da kaybetmem lazım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece tek roundu kaybetmekle acı suyu içmeyeceğim. İki roundu da kaybedersem acı suyu içmeyi düşünüyorum.
Evet, şu an dayağı yiyoruz. Hemen X-ray yapamıyorum. Ha, yaptım. Abi orta zorlukta bile X-ray'i zar zor yaptıysam zoru düşünemiyorum. Zaten bundan sonraki turu zor yapacağım. Korkuyorum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Korkunun ecele faydası yok. Daha başladık. S D A D I S A S D A D I. Evet. S D A D I yaptım. Benden kaçmaz arkadaşlar. Oy. Sizce Mortal Kombat 11 mi daha iyi yoksa 10 mu daha iyi? Ben biri hiç oynamadığım için bunu soruyorum. Bence 10 daha iyi arkadaşlar. Çünkü ne bileyim karakterlerin daha hızlı hareket ediyor. Daha atik hareket ediyor. 11'de biraz yavaş hareket ediyor gibi geldi bana. Evet, Raiden. Raiden'ı severim. Ben kıyafet ayarlamayı seviyorum arkadaşlar. Kıyafetleri. Bu sefer zorda oynayacağız ve gene Takeda'da. Takeda ile dövüşeceğim. Takeda sen bugün beni <laughs> dövmeye kararlısın. Evet, zor moda aldım arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Şu an zor modda. Bakalım ne olacak. Hiç daha önceden de zor modda adamı dövmemiştim. Bakalım dövebilecek miyim? Benim için de sürpriz olacak. Ve acı suyu orada bana bakıyor.
Let's go, Raiden.
Evet. Hadi bakalım.
He had skill.
Hadi bakalım, hadi bakalım. İnşallah döverim. Hadi bakalım. Korunma, korunma, korunma abi, korunma. <laughs> Korunursam ben ne yapayım? Ya korunmasana arkadaşım. Abi korunuyor. Arkadaşım dur dur dur. Bir dakika dur. Abi korunmasana, iyi de böyle olmaz ki yani abicim. Abi adama vuramıyorum. Ah bir X-ray yapayım ya. Abi adam ikide bir korunuyor arkadaşlar. Ben adam korunurken nasıl vuracağım ya? Olmaz ki bu. Ben korunmuyorum mesela. Ben korunmadan dövüyorum. Takeda yanlış yapıyorsun bak. Abi ucuz atlattık. Hadi. Oyunu çevirdim. Evet, biraz fazla heyecan yaptım ama kusura bakmayın, oyunu çevirdim. Abi. Hadi bakalım. Gel bakalım Takeda. Raiden hava yollarıyla lan dur lan, bir sağdasın bir soldasın. La dur dur la, bir dur la, bir sıkıştım oğlum. Oho, sana da bir hareket vermişler, sen hep aynısını yapıyorsun Takeda, bir dur la. İyi ki bir hareket öğrenmişsin ha. İyi ki bir hareket öğrenmişsin. Yalnız ben burada dayağı yedim. Bu turu kaybettik. Oyunu çeviremedik. İyi ki bir hareket öğrenmiş bu Takeda.
Hala iyi ki bir hareket vermişler Takeda ya. Aynı hareketi yapmandan nefret ediyorum. Raiden Hava Yolları. Evet. <laughs> Sanırım kaybedeceğiz. Evet. X-ray de boşa gitti. Hadi ne olur. Şu an var ya ter döküyorum arkadaşlar. Abi oyunu çek. Oyunu. Dur ne olur dur dur. Dur ne olur ne olur. Ya. Evet. Ne yazık ki kaybettik arkadaşlar. Bir tur aldım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hep senin yüzünden Takeda. <laughs> Senin yüzünden bu suyu içmek zorundayım. Of of. Ben bu videoyu niye çekiyorum ki ya? Neyse, korkunun ecele faydası yok arkadaşlar. Evet, maalesef ki bunu içmek zorundayım. Şöyle bir karıştırayım. Lan Takeda. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Korkuyorum. Uf, keşke az önce tatmasaydım ya. Şu an var ya midem yanıyor. Vallahi bismillah arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yandım anam. Yandım be. Yandım vallahi yandım. Daha bitmedi arkadaşlar, bitireceğim. Ulan Takeda. Bitmedi arkadaşlar, bitireceğim. Şöyle göstereyim, daha var. Oh. Abi. Acı arkadaşlar. Bitirdim. Alttakiler acı. Onları yiyemem. Bu videonun burada sonuna geldik. Lan Takeda senin yüzünden yandım. Hala yanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.